Sevgi ve saygıyla Kuran Kaynağı 2 devam ediyorum. İşte Kur'an'daki böylesi farklılıklarla ilgili olarak yapılan açıklamalar yanlış değilsem 3 tarzda. Birincisi deniliyor, bunun gerekçesi Kur'an'daki anlatımların mecazi veya temsili olmasıdır. Huzur arzıyla. Halbuki ne kadar anlatım mecazi olarak iddia edilebilse de sonuçta birbiriyle uyumsuz veya birbiriyle çelişkili olabilen anlatımların olmaması daha uygun değil miydi? İkinci olarak deniliyor, vurgu amaçlı olarak takdim ve tehir yapılabilmiş. Vurgu amaçlı bile olsa, hani daha önce de belirttim. Ali eve geldi, kitap okudu ve yazı yazdı. Sen onun yazı yazmasını vurgulamak istesen, bunu en başa alsan desen Ali yazı yazdı ve kitap okudu ve eve geldi. Şimdi sonuçta bu iki cümle birbiriyle uyumlu olmaz ki. Biri doğruysa diğeri yanlıştır, diğeri doğruysa bir diğeri yanlıştır. Vurgulamak için şöyle demen gerekli. Ali eve geldi, mesela yazı yazmasını vurgulayacaksın. Ali eve geldi, kitap okudu ve dikkat edin. Veya özellikle bunu iyi anlayın. Yazı yazdı. İşte burada hani yazı yazmasını vurgulaman diğer cümleyle çelişkili olmasına neden olmuyor. Fakat desen yazı yazdı, kitap okudu ve eve geldi cümlesiyle eve geldi, kitap okudu ve yazı yazdı, burada bir çelişki olur. Üçüncüsü, yanlış değilsem Seyyid Kutub'un yorumu muydu? Diyor buradaki vav, işte yanlış söyledim. Yani surenin genel uyumu nedeniyle, yani meleklerin kendilerini tanıtımının Hicr suresinden daha bir öncelenmesi. Yani sonuçta peki surenin genel uyumu nedeniyle meleklerin kendini tanıtımı öncelenmiş olsa bile peki Kur'an'ın geneliyle ne için bu defa uyum bozuluyor? Sırf surenin geneliyle uyumlu olması için bu defa niye Kur'an'ın geneliyle veya Kur'an'daki daha farklı anlatımlarla uyumsuz bir anlam tercih edilebiliyor? Ve mesela Hicr suresinde insanların veya cinlerin yaratılmasıyla ilişkili bir şöyle şu ayette deniliyor ya vel canna halaknahu min qablu min naris semum. Cinlerin insanlardan daha önce yaratıldığı belirtiliyor. Fakat mesela bir Rahman suresinde halakal insane min selsalin kel fekhar ve halakal canne min maricin min nar.
Önce insanların yaratılışı, daha sonra cinlerin yaratılışı belirtilebiliyor. Dolayısıyla hani insan diyebilir, yani sonuçta buradaki vav zaman belirtmediğinden dolayı pek burada ne diyeyim, yani sonuçta bir çelişki yoktur. Bunu geç, fakat özellikle meleklerin kendi kimliğini Hicr suresinde ve Hud suresinde tanıtım farklılığı insanı düşündürebiliyor. Yani ben konuyu fazla uzatmayabilirim. Sonuçta aslında bir takım çelişkiler bilinmiyor değil. La yekulenna ahadukum kad ahaztul Kur'ane kulleh ve ma yudri ma kulluhu kad zehebe minhu Kur'anun ketir velakin liyekul kad ahaztu minhu ma zahar. Kur'an'ın çoğunun gitmesiyle alakalı ifade İbn Ömer'den aktarılıyor. Veya Ubey ibn Ka'b'dan aktarılan rivayet: Kâne suretul Ahzab tukru fi zemeni nebi mi'ete ayet felemma ketebe Uthmanul mesahif lem yukaddir minha illa ala ma huvel an. Daha Ahzab suresi 200 ayetti ve günümüzde olduğu kadar olabilmesi. Şu an 73 ayet olması. Hatta Recm ayetinin Ahzab suresinde olmasına rağmen günümüzdeki Kur'an'da bunun olmaması. Hatta Recm ayetinin iki şahitle beraber getirilmemesi nedeniyle yazılmaması. Ve yanlış değilsem iki şahitle getirilmeyen ayetlerin Kur'an'a alınmaması. Yani sonuçta günümüzde basit bir kitap bile veya bir ne diyeyim, basit demeyeyim de sonuçta bir tez, mesela bir doktora tezi belli bir disiplinle incelenebiliyor, düzeltimi yapılabiliyor ve öylelikle insanlara ulaştırılabiliyorsa, yaratıcı tarafından insanlara ciddi bir tarzda gönderildiği iddia edilen bir kaynağın çok daha bir dikkatle insanlara ulaştırılması gerekmiyor muydu? Neyse, ben şimdi bu bilgileri de belirttikten sonra bir de Kur'an'da insanlara örnek olarak tanıtılan kişilerin yaşamında insanlara örnek olmayabilen yönlerini belirtiyorum. Mesela güya Adem yaratıcıyla görüşmesine rağmen ve sözde güya meleklerden veya ebedi olması yani olmaması için, meleklerden veya ebedi olanlardan olmaması için şeytanın iddiasına göre o yasak ağaçtan yasaklandığı belirtiliyor. Buna rağmen şeytan Yani buna rağmen Adem yaratıcının sözüne değil de şeytanın sözüne inanıyor. Yani iki birbirine samimi dost bile birbirine bir ögüt verdiğinde insanlardan eğer insanlar arasında bir samimiyet varsa o samimi arkadaşlığın sözüne inanmasına karşın güya direkt yaratıcıyla konuşan Adem yaratıcının sözüne değil de kendilerine apaçık düşman olduğu belirtilen İblis'e inanabilmesi. Bir diğer taraftan günümüzde mesela bir kadının dövülmesi insan haklarına aykırıdır. Fakat bakıyorsun yıllarca Eyüp hastalandığı sırada onun derdini çeken, onun nice konularda sıkıntılarını gidermeye çalışan hanımı olabilir hani insanlık hali ki o da sorgulanabilir. Güya bir hatası nedeniyle sözde insanlık için çıkarılmış örneklerden biri olan Eyüp ona kızıp 100 sopa vuracağını belirtiyor. Ayıp demiyor, ey Eyüp sen nasıl böyle düşünürsün? Bu kadın sana o kadar insanlar seni terk etmesine rağmen sana hizmet etti, senin derdini çekti. Bir kahvenin 40 yıllık hatırı iddia ediliyorsa senin bu insana en azından ciddi bir saygı ve sevgi sunman gerekli demiyor. Ne diyor? Ve hud biyedike diğsan fadrib bihi ve la tahnef inna vecednahu sabira ni'mel abd innehu evvab. Eline bir sap demetini al, onunla vur ve yeminini bozma. Yani demiyor Eyüp öyle yapma. Bu kadın sana bu kadar hizmet etti. Vur fakat sap demetiyle vur. Yine yeminini bozmuş olma. Fakat bir dikkat edilse la yuakhidhukumullahu billahi fi iymanikum velakin yuakhidukum bima kesebet kulubukum. Yanlış hatırlamıyorsam. Niçin hani burada şu denilmedi? Kefaret ver. Yani bir hanıma değil sopa vurulması, değil sap demetiyle vurulması olabilir hani bir insanlık hatası, yani insanlık hali, bir yanlış yapsa bile. Yani senin böyle ne diyeyim tehditkar bir tavırda olman mı idealdir? Artı bir Musa'nın kendi kardeşi veya bir rivayete göre abisi olan Harun'un saçını ve başını tutması. La te'khud bilahyeti ve la bire'si inni khashitu en ferrakte beyne beni en tekule ferrakte beyne beni İsrail ve lem terkub kavli. Veya farklı bir ifadede فَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْاَعْدَا وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Yani bir insanın kendi kardeşinin veya abisinin böyle saçını başını tutması yani ideal bir davranış mıdır? Hani günümüzde bir insan bir diğerine kızdığında Yani onun böyle saçını sakalını tutsa sen diyebilir misin bu insanlar için örnek bir davranıştır? Ve güya ne diyeyim yani sözde yaratıcı tarafından seçilen bir insan tarafından eğitildiği iddia edilen İsrailoğulları kavmi günümüzde bir fen liselerini kazanabilecek bir öğrenci düzeyinde bile eğitilmemiş ki sözde Musa Tur Dağı'na 40 günlüğüne gittiğinde onlar buzağıyı kendilerine ilah edinebiliyorlar. Halbuki günümüzde ilkokul düzeyindeki bir çocuğa bile sorulsa buzağı ilah olabilir mi? Buna rağmen nice insanlar sonuçta bunu onaylamaz. Yani bir SBS'de belli bir başarı düzeyine erişmiş olan öğrenci bile böylesi bir düzeye erişmiş olmasına rağmen yaratıcı taraftan seçildiği iddia edilen bir insanın eğitimini almış bir kavim bu kadar eğer bir 40 günlüğüne bir ayrılma sonucunda buzağıya tapacak kadar eğer olumsuz bir tavır oluşturabiliyorsa, yani sonuçta bu durumun insanlara örneklik açısından bir sorgulanması gerekli. Bu insanlara yaratıcı tarafından seçilen bir insanın bir eğitim verdiği mi, yoksa insanların belli bazı üstünlükleri böyle bir doğruluk kaynağı olarak değerlendirdikleri mi daha bir olası? Neyse, konuyu ben kısaca şöyle belirteyim. Yani sonuçta din dürüstlüğü merkeze almamış. Mesela bir insan 1000 tane insanı bile öldürse, eğer Müslümansa öldüğünde en azından Allah rahmet etsin denilip kendisine bir dua edilebiliyor, bir cenaze namazı kılınabiliyor. Fakat bir insan Nobel ödüllü bir Hristiyan olsa nice konularda insanlara yararlı ve onun da sonuçta kendi inancına göre ciddi bir yaratıcı bağlılığı veya düşüncesi varsa, buna rağmen bir tane Müslüman bile Allah ona rahmet etsin veya Cenab-ı Hak onu da güzelliğe eriştirsin demeyebiliyor. Tamam, gerçi kim insanlar yok, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlar da cennetliktir diyebilse de aslında bu sonuçta bu insanların kendi yorumu. Yani bunu İslam söylemiyor. İslam'a söylettiriliyor. Yoksa eğer onlar da cennetlik olsaydı niçin İslam sonuçta o insanları inanmaya çağırdı? Veya onları sonuçta ne diyeyim cizye vermeye, hatta yu'tul cizyete an yedin ve hum sağirun. Katilul lezine la yu'minuna billahi ve la bil yevmil ahir ve la yuharrimuna ma harramallahu ve rasuluhu ve la yedinuna dinel hak minellezine utul kitabe hatta yu'tul cizyete an yedin ve hum sağirun.
Eğer bunlar da onurlu bir olarak değerlendirilseydi, aşağılık bir şekilde elleriyle cizye verinceye kadar savaşılmaları bunlar hakkında emredilir miydi? İnnemel müşrikûne necesun felâ yekrabul mescidel harâme ba'de âmihim hâzâ. Yani zaten günümüz insanların sorunlarından biri bu. Öyle İslami yorumlar yapılıyor ki bunu İslam söylemiyor, İslam'a söylettiriliyor. Yani zaten eğer insanlar bir gün kendi vicdanlarıyla baş başa kaldıklarında neyin olduğu bellidir. Ben olayı kısaca şöyle belirteyim. Nasıl ki deniz altında bazı canlılar karada yaşayan canlılardan habersiz ise bizler de kendimizden üst boyuttaki canlıların varlığından habersiz olabiliriz. Dolayısıyla bizden daha ileri bir boyut fakat her yönüyle bizden üstün olmayan, özellikle dürüstlük konusunda her yönüyle bizden üstün olmayan bir boyut, bazı bilgileri belli insanları seçerek kendilerini bir yaratıcı olarak tanıtarak o insanlara sunmuş olabilirler. Ki zaten Miraç hadisi bunun bir göstergesi. Güya namaz önce 50 vakit 40'a 30'a 20'ye 10'a 5'e düşürülebiliyor.